Bismillahi billah. Cemal nasıl tecelli eder? Yani Allah'ın cemali nasıl tecelli eder? Allah'ın kulları için ilmi tevhid yahut da ilmi ledun, Kur'an lisanı olan durumuyla Allah'a yaklaşır ve Allah'ın cemaline tam mazhar olmuş bir insanı kamil olur. Ve bu tecellilere tam mazhar olmasızın, yani olmamızın yegane yolu ise kalpten geçer. Kalpteki gaybiyetleri temizlemeden Allah'a asla ulaşamaz. Akıl, kalp, ruhun tevhidi, işte bu üçünün birleşmesiyle zat güneşi insanda doğar. Sezai Hazretlerinin şu mısralarını dikkatli dinleyin, anlatıyoruz inşallah. İşit şu Sezai'den, ne gördün şu faniden, dost feçini gösterdi mirat-ı mücaladan. İkinci mısralarda fanilikten bahsedilmekte olduğunu görüyoruz. Her üç anlatılandaki fanilik mevzusunda çok şeyler yazıldı ve çizildi ve anlatıldı. Fanilik Allah'ta yok olmak demektir. Buradaki yokluğun ne olduğunu ancak arif kişiler yaşar ve bilirler. Anka kuşu gibi ismi vardır. Var dediğimiz yalnız bilinip de görünmeyendir. Bir ayna ki ismi var fakat üzerindeki lekelerden dolayı yüzünüzü göremediğiniz gibi kendinizi de lekeli görürsünüz. Şimdi bunun durumunu aynaya mı izafe edersiniz yoksa yüzünüze mi? Akıllı insanlar hatayı lekeli aynada görürler. Baktığın aynada sen kendini göremeyince görünmemekteki hatayı yok olana değil kendi hatan olarak bilirsin. Kendi yüzünü görmediğin aynayı sildiğinde tabii ki yüzündeki hayalin aksettiği lekeleri de gidecek, aynandaki yüz parıldayacaktır. O zaman yüzünün güzelliğini seyre daldığında ne kadar güzel cemalim var dersin. Yüzün cemal nuruyla nurlandığı zaman yüz ismi iken cemal ismini alır. Burada aynadan maksat kalptir. Sen kalbinde bulunan dost cemalini kendi nispet benliklerinle örtmüş, cemalinin üst perdesi olan kesret yüzünle kapatmışsın. Üst perde kalbin içindeki Allah'ın gayrıları olan yetmiş bin hicap perdeleridir. Yani zulmani olan perdelerdir. yetmiş bin zulmani kirli paslı perdeler, nurani perdelere sert çeker mi?
Hakiki gönül yolunda Allah'a varamıyor ve onun varlığına şehadet edemiyorsan, kendi beden ve diğer gördüğün bedenlerden, görüşünden zevk aldığın için dış aynan da lekeli ve seni sana göstermiyor. Kalp aynandaki çer çöp örümcek ağı gibi kalıbını sarıp sarmaladığı için de ne bu alemde ne de öbür alemde mana aleminde seni yaratanı göremeyeceğin gibi eşin ve çocukların da aklen yer verip benimsediğin eşin dostlarından da mahrum olacaksın. Sevgili Peygamberimizin bir sözü de şöyledir. İnsanların kalbi demir gibi paslanır. Bu demirin cilalanması ancak ela bi zikrullâhe tatma'nul kulub. Kalpler ancak zikrullah ile tatmin olur ve temizlenir. İşte Allah'ın gayrısı olanlardan madde, eşya, hayali ve şeyleri gözlerinizde her ne gördüyseniz Allah'ı örten şeylerden kaçınmadığınız sürece kalbin demir gibi olup paslanmasından dolayı mana yüzünü de göremeyeceksiniz. Bunu ben söylemiyorum. Gönlümüze açılan ayetlerden bunlar yazılmaktadır. Kur'an şayet dost cemalini görmeyi diliyorsan, Allah'ı nasıl zikredeceğinizi bilmiyorsanız ehlini bulup öğrenin buyurmaktadır. Allah'ı ara ara dil ile zikrettiğinizi söylediğinizde ben Allah'ı zikrediyorum dersiniz. Allah ise ayetleriyle şöyle buyuruyor. Ne yazık ki verdiğim bunca nimetlerime karşı kulum beni az zikrediyor buyurmaktadır. Allah dil ile zikirden daha çok kalp zikrine önem verdiğini görmekteyiz. Kalple yapılan zikir gayb aleminin aşıklarının doğuşuna vesile olur. Nur ışıkları cehalet perdesinde dediğimiz yetmiş bin zulmani perdeyi nurlandırarak böylece ulvi makamlara yükselten nur sıfatlarından olan hayat sıfatı tecelli eder. Hayatın sahibi olan Allah bilinir, yani biz ve bütün canlıları yaşatan, öldürenin kim olduğunu görülmüş olur. Gayb aleminin ışıklarının oluşturduğu nur, diğer nur sıfatlarında da sahibini bize gösterir. Bu mucizelerin hepsinde bir olan, yaratandan başkasının olmadığı, cümle yaratıkların sadece tecellileri meydana çıkaran aletlerden başka olmadığı da görülecektir. Ki bütün yaratıklar kendi varoluşları, kabiliyet ve istidatları üzerine bir iş yaptıkları ve yaptırdıklarını ilim sıfatlarıyla bileceklerdir. Ve yine bileceklerdir ki cüz'i irade dedikleri isteklerde külli iradenin ortaya koyduğu bir meseledir. Bu durum karşısında bizim cüz'i hayat ve cüz'i ilim ve desek veya istek, cüz'i irade tamamı külden gelir. Biz bu cüzleri de hak olarak bilmez isek Külliden göremezsek en kabadayı şirki hafiyi ve şirki celiyi işlemiş oluruz. Yani bu söylenenler ise laf olarak değil, nur sıfatlarının doğmasıyla olur ve mümkün olur. Bizzat müşahede edebilmelidir. Onun haricinde bu konuda söylediğiniz her söz yalana götürür ve çıkmaza girersiniz. Kazandıklarınız, yedikleriniz, geçiminiz, düzeninizin Allah açısından bir hayrı olmaz. Hastalıkların baş göstermesi de bu yalandan olur. Allah namazda görünür konusunu daha önce zaten anlatmıştık. Bu namaz konusunda İbn Arabi de şöyle buyurur. Aşık olan ve Allah'a kendinin bütün varlığını teslim etmiş bir kulun durumu da şöyle olmalıdır. Fiili ibadetlerde yüklenmiş olan mesuliyetlerde kul Allah'ı sevdiğini ispat etmesi gerekir. Kur'an'da Saffat suresi otuz yediye doksan altıda sizi de yaptığınız işleri de Allah yarattığı gibi, ikinci ayette ise bütün iş Allah'a aittir. Ali İmran suresi üçe yüz elli dördüncü ayette attığın zaman da sen atmadın fakat Allah attı. Enfal suresi sekize on yedi Allah'a ve Resulüne inanın ve onun sizi hakim kıldığı, sizin yönetiminize verdiği şeylerden Allah için harcayın. Hadid suresi elli yediye yedi. Bütün bu ayetlerden maksat kulun sevgilisi uğruna kendini mahv etmesidir. Rabbim anlamayı nasip eylesin inşallah.